Merhaba benim güzel YouTube ailem. Bugün neredeyiz biliyor musunuz? Osman'ın kuzeni diyorum, o rahatsız oluyor. Amcaoğlusu Sarı İbo'nun damındayız. Bir türlü bize izin vermiyordu artık. Baktı ki üzüldü. Acıdı, bize izin verdi. Şimdi oğlu Eymen'le birlikte kümesini gezeceğiz ama ben şaşkınlığını gizleyemiyorum çünkü şu yeşil çitlerden bu tarafı bir türlü göremiyorduk. Sınırları aşamıyorduk. Ondan sonra oğlu Eymen'in bizim ricamızı kırmaması üzerine geldik. Öncelikle onu bir tanıyalım. Kardeşim merhaba.
Merhaba.
Biraz çekingen, aynen benim küçük oğlum Efe gibi ama onu alıştırdım. İnşallah Eymen'i de alıştıracağım. Bu arada Eymen, seni tanıyalım. Hangi okuldan mezun oldun ya da kaçıncı sınıftaydın? Onları bize söylersen ekrana karşı.
Mehmet Eminler İmam Hatip Ortaokulu'ndaydım.
Oo, dini bütün bir arkadaşımız.
Mezun oldum.
<laughs> Maşallah. Şimdi hangi okulu düşünüyorsun?
Yol bulan.
Yol bulan. Bu organize sanayinin içerisinde arkadaşlar, organize sanayide bir meslek lisemiz var.
Topkale, evet.
Biliyorsunuz ben de meslek lisesi bilgisayar öğretmeniydim. Yol bulana gidecek. Büyük ihtimalle şöyle şekline bakılırsa elektrik, elektronik ya da makina bölümü öğrencisi olma ihtimali yüksek. Neyse, uzun lafın kısası Sarı İbo'nun damında bir şeyler var. Sürekli kulağıma duyumlar geliyordu ama çekiniyordum. Arkanıza yaslanın, küçük dilinizi yutmamaya çalışın. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Eymen bize göstersin. Öncelikle şu sol tarafta bir kümes var. Solda bir, sağda iki. Şöyle bir de arka tarafta üç. Üç tane kümes var. Hayallerimi süsleyen bazı kuşlar var. Gördüğünüzde şaşıracaksınız. İçeriye geçelim. İnşallah rahatsız olmaz.
Hemen kuşları sekinin üzerine kaldır.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın. Buraya bir benim yapamadığım seki yapılmış. Sekinin üzerinde bakılıyor. Hepsi manken gibi maşallah. İçinde değişik değişik kuşlar var. Ben tek tek size tanıtmaya çalışacağım. Şurada bir kırmızı meverdi var. Onun yanında ana. Bu arkadaşlar dikkat ederseniz kırmızı Hollandalı. Eymen öyle değil mi? Bu kırmızı Hollandalı mı? Evet. Çok güzel. Onun yanında bir tane ağ var. Yavru galiba. Onun yanında bir tane siyah ispir var. Onun arkasında normal ispir var. İstanbullu var. Nakışlı var. Oh my god. Vallahi acayip şaşırdım. Arkadaşlar bazı isimleri söyleyemeyebilirim. Bu konuda dur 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 dur.
Hocam buraya gelin. Yaklaştın.
Osman'ın dikkatini çeken bir şey var.
Şurada bir çakmaklı var hocam.
Bu neyin nesli?
Kosovalı'nın nesli hocam bu. Kosovalı'nın nesli.
Kosovalı'nın nesli derken?
Yani bilindik bir kuşçu hocam.
Evet. Bu ama biraz Aa, dur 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 dur.
Şuradaki Hollanda'yı görüyor musunuz hocam?
Onu ben özellikle yakından çek. Allah'ım tüylerim diken diken oldu. Sırtındaki o göğü görüyor musunuz arkadaşlar? Gök Hollandalı. Şimdiye kadar bu kadar irisini görmedim. Kanadındaki bu pat tatlılığı görüyor musunuz arkadaşlar? Biraz daha zorlasaydı dövüş horozu olurmuş. Vallahi şuna bak. Havalara bak, havalara. Bunun cinsinde bir Hint horozluğu var bence. Bir de Şu kara nakışlıya bakın arkadaşlar.
O şimdi yemiyor hocam. Şöyle bir kendine gelsin.
Yesin birazdan, biraz kendine gelsin, onu elde inceleyelim, olur mu?
Onu birazdan yakalayayım ben, elini inceleyelim hocam onu.
Arkadaşlar boyuna bakın, ben korkuyorum bir şey olur diye, nazarımız değmesin diye. Çarpı beş maşallah diyoruz. O Hollandalı, şu kırmızı Hollandalılara bakın. Burada bayağı bir fazladan var. A var bakın. Kalbimi çalan A. Evet. Buraya bakarsan sağım, solum, solum, önüm, arkam A.
altı tane ağ var burada şu an.
Evet. Sadece burada mı?
Çoğunun da atarı yok hocam. Evet, şu sadece bu göründüğünüz tekinin üzerinde altı tane ağ var.
Sadece burada.
Evet.
Benim işte şu kırmızı mı diye bir bakalım arkadaşlar. Maşallah yüksek yapılı kuşlar bunlar.
Hocam şimdi şöyle, amcamın oğlu hep yüksek kuş sever.
Evet.
Yani küçük kuşları fazla sevmez. Farkındaysanız bakın karın akışlı da olsun, göğün akışlı var, göğ Hollanda var.
Evet. Hepsi iri yapılı.
Bunların hepsi iri yapılı kuşlar.
Evet. Vallahi kardeş.
Yani şu ağlara bir bakın mesela.
Evet.
Renk tonlarını görüyor musunuz hocam? Bunların çoğunun atarı yok daha.
Hadi. Evet.
Yani hepsi yeni atarlarına giriyorlar. Kırmızı olanlara şöyle bir yaklaştırayım bir gözüne bakın.
Evet ya.
Görüyor musunuz hocam?
Evet, görüyorum.
Karın akışlı.
Sen şöyle şuradan İstanbullular da var. Aynı senin gibi. Bak şu var.
Evet, onları da seviyor amcamın oğlu.
Evet. Burada boy olarak düşükler olarak onlar var. Geri kalan hepsi şunlara bak ya. Nakışlıya bir bakabilir misin? Şu göğ nakışlı. Maşallah diyorum arkadaşlar. Yani öyle güzel bakılıyor ki ben yalnız kuşlardan ziyade bir şey daha göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Böyle ikilik mi üçlük mü ikilik profillerle o kadar güzel bir kafes sistemi yapılmış ki konargaların yanında bakın bu kazıklar gibi o plastik kazıklarla. Yeri de beton. Maşallah temizlemişler. Sürekli temizliyorlar zaten. Al.
Sürekli hijyenik bir şekilde temiz kalır. Hani şöyle bir şey var.
Bak bak. Havalandırmaya bak. Ne kadar güzel.
Izgaralı, evet hocam.
Evet, ızgaralı. Orada da şöyle bir şey var dedin. Sözünü kestim, özür diliyorum.
Ha, e, hijyenik olması tabii ki önemlidir.
Evet.
Şimdi kuşun pisliği biriktiği zaman mikrobu ve hastalığı daha çok barındırır. Bu damla sürekli temizlik yapılıyor.
Anladım.
O yüzden de fazla bir hastalığı yok. Yani hastalık fazla bir uğramıyor yani.
Bakımları genelde Eymen yapıyor galiba.
Eymen genelde damla oluyor. Çünkü e, babası vardiyalı bir şekilde çalıştığı için e, fabrikada çalışıyor.
Ne iş yapar ki Saribo? Ha, anladım. Eymen muhabbet kuşuyla da ilgileniyormuş.
Eymen muhabbet kuşu besliyor. Muhabbet kuşlarını seviyor. Zaten kuşlar babasının elinin altında. Babasının var zaten. Kendi de dama çıkıp zaman geçiriyor.
Evet.
Zaten.
Destekliyor mu? Baba destekliyor mu? Yani kızıp bağırıp çağırıp dayaklamıyor yani.
Tabii ki canım, tabii.
İyi.
Yok.
Yok.
Dostlar şimdi bakın şu iki tanesini kendilerini çektiğimi de anladılar. Bu kara ispirnen yanındaki o Kosovalı nesli. Kuştan anlayanlar Kosovalı nesli dediğim zaman anlar mı?
Anlarlar büyük ihtimal.
Evet.
Yani Osmaniye'deki kaliteli kuş olarak çoğu kişi bilir zaten. Hangi kuşun neslinin nereden geldiğini bilir. Şimdi örnek veriyorum, bizim posta kuşunda nasıl mesela yarışçı damarları kim besliyorsa onlardan yavru alınıp ha, yarışlara hazırlanır.
Anladım.
Elvan'da da bu bu şekildedir. Hani pazardan kuş alıyoruz, dışarıdan gidip rastgele kuş alıyoruz ama şu şekilde mesela şu örnek veriyorum A.
Evet.
Bu A'nın Neslinin kimden geldiğini bilmeden kesinlikle amcamın oğlu almaz.
Evet.
Yani buradaki kuşların hepsinin neslini bilir.
Aynı. Evet, burada ban burada bana iyi bir taş geldi Osman.
Bilindik kuşlar.
Neslini bilmediğin ağlarla oynarsan olacağı budur dedi.
Evet hocam. Ha.
Evet.
Buradaki önem şudur hocam. Mesela bu kuşlar, şuradaki gördüğünüz kuşların ırkının hepsi temiz. Bunun ırkının hepsinin temiz olma sebebi ne?
Evet.
Neslini bilerek alıyor.
Evet.
Anasını, babasını örnek veriyorum. Yedi sülalesini görerek alıyor bu kuşları amcamın oğlu.
Evet.
Yani rastgele gidip de kuş almıyor.
Bir ne? Evet.
<laughs> Evet hocam, sizin gibi.
Senin gibi de. Evet. Aynen öyle vallahi. Evet.
Şimdi şöyle o göğün akıştı.
Şuna bir bakalım. Evet.
O biraz hastalık geçirdi, toparladı.
Ama toparlamış. Güzel gözüküyor. Şunun ismi Sarı Alaca.
Evet hocam. Ee, Sarıalaca, Sarılabaş kuyruğu beyaz.
Evet. Ama bunlar normal o sarı alacak kuyruğu beyazlar gibi değil. Leylek gibi yani.
Dedim ya amcamın oğlu iri kuşlardan hoşlanıyor, iri kuş besliyor.
Eski, evet. Eski biderlerden.
Tabii ki canım. O saraynalı.
Evet, maşallah. Hemen.
Yüksekliğini görüyor musunuz hocam?
Evet, bayağı yüksek arkadaşlar. Bunları ben of dur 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 duruşa bak.
Sarı Hollanda.
Ben horoz cinsi var dediğimde siz beni yadırgıyorsunuz. Şuna bak bak duruşa bak. Oğlum sanki dövüşe gidecekmiş gibi duruyorsun. Maşallah. Ama şu gördüğünüz üzere arkadaşlar nakışlımız. Kara nakışlımızı şöyle biraz daha çekek. Kendini çektiğimizi anladığı için.
O, onu bir yakalayayım ben.
Evet.
O kadar iri ki elime alamıyorum.
<laughs> Evet. Akşama kebaplık.
Hocam gerçekten maşallah çok çok iri, çok.
Desem de işin esprisi. Ha, kemikli. İnşallah arkadaşlar.
Şu elime bakınsanıza.
Evet. Evet. Normalde eli küçük değil öyle Osman'ın. Osmanlı tokadını iyi atar ama
Şunun iriliğine bakar mısınız hocam?
evet. Evet. Maşallah, maşallah, maşallah diyoruz.
Ya bu benim buradaki yakından incelemenizi istediğimiz kuşlardan bir tanesi.
Evet, evet. Kara nakışlı.
Şiddetle bunu inceleyin hocam.
Evet. Takipçi kardeşlerim, dostlarım, benim güzel YouTube ailem. Özellikle bunu görseniz gerçekten aynı heyecanı yaşarız diye düşünüyorum. Şuna bakın. Osman'ın eli küçücük kalıyor onun yanında.
Şöyle.
İnşallah, inşallah arkadaşlar daha ileri sizin olur deyip ikinci kümese doğru geçelim. Saçlarım rüzgarda ahenkle dans ediyor. O ne? Her yerde bir tane çakal Carlos olur böyle araya kaçmış.
<laughs>
Evet, asıl eski biderlerin olduğu. Burası damızlık bölümü değil mi Eymen?
Evet, şimdi burası damızlık bölümü.
Damızlıkların olduğu.
Biraz önce bahsettim ya hani hocam.
Ön...
Nesil. Mesela bizim kümesimizdeki ağların arada bir tel bölme var zaten.
Evet.
Buradaki ağ yavrularımızın anneleri babaları hepsi burada.
Hepsi burada. Evet.
Nesil budur.
Arkadaşlar, sarı Hollanda'yı gördünüz mü? Bakın şöyle yakından büyüterek size göstermeye çalışıyorum.
Kırmızı olmasın hocam.
Pardon, özür dilerim. Renk körü oldum ya, buraya geldim geleli.
Evet.
Kuşlar gözünüzü mü aldı yoksa hocam?
Aynen öyle, ayna gibi. Şu şarabi mi?
Evet hocam.
Arkadaşlar biliyorsunuz şarabi ile A buludi, G buludi benim ilgimi çeken kuşlardan. Bak neslini bildiğimiz kuşların yanına geldik.
O Memoş muydu neydi? Öyle birinin nesli. Antalya'dan geldi bu kuş.
Evet, Antalya'dan.
He, nesli de temiz.
Patikli olacak, döşünde belli belirsiz böyle bir krem rengi olacak, beyaz olacak, gıdığı olacak, yüksek olacak falan filan değil mi?
Aynen.
O şekilde. Ama ben şu kırmızı Hollandalıları burada gördüm.
Evet.
Ben sarı Hollandalıları filan tamam anladım ama bunu da burada görmek hoşuma gitti.
Kırmızı Hollandalar gözleri çok güzel.
Bu
Orijinal bir ırk hocam.
evet.
Yani kırma bir kuş değil bu. Diyorum.
Bir de arkadaşlar burada sadece kırmızı Hollandalı yok. Bakın arkadaşlar kara Hollandalılar da var.
Yerdeki yavrusu.
Yerdeki yavru değil mi? Şu iki tanesinin sağ ve soldakinin yavrusu şu merkezde bulunan yavru.
Yavrusu.
Hocam.
Arka tarafta A var. Evet.
Bu kümesin en güzel A.
A buludu anaç değil mi?
Evet, anaç dişisi bu kümesin en güzel.
Bu dişi mi? Ben erkeğe benzettim vallahi.
Evet.
Döşü de dolu arkadaşlar. Hiç döşü.
O bu kümesin en güzel ağı.
Evet.
Bakın. Elimle yakaladım, yumurtada yatıyor. Hemen geri yumurtaya gidecek.
Maşallah. Evet. Patikli. Bu arada ağın özelliklerini arkadaşlar gördüğünüz gibi bu videoda öğrenmeye başladım.
Bakın.
Güzel olacak. Yani özel patikli olacak. Döşündeki o madalyon gibi, ayna gibi parlayan kısmı olacak. Biraz gıdı olacak. Kafa yapısı filan derken bu videoda mükemmel ağ özelliklerini sizler zaten görüyorsunuz. Darısı başıma diyorum. Burada bir tane fitilli var.
Beyaz fitilli.
Beyaz fitilli. Çok da güzel, tatlı gözüküyor arkadaşlar. O da yüksek bir kuş. Onun yanında bir tane nakışlı var. Ama biz o fitillinin bir tane kara kuyruklu bir fitil var ya, şu.
Evet hocam.
O da çok tatlı duruyor.
Karollandılar var orada bakın.
Evet, kara Hollandalıları gördüm. Bir de yavrusunu bak. Bu ikisinin yavrusu şurada gördüğün gibi. Maşallah diyorum. Aa, bir tane daha bir göğ buludu var.
Evet hocam. Burada üç dört çift mi var?
O da.
beş çift mi var?
Evet, maşallah çok güzel ya.
Bunlar A. A üzerine amcamın onun çalışması.
Evet.
Karanak işte bakın hocam.
Evet, şu kara nakışlı burada gördüğünüz gibi aynısından şu erkek gibi ama o kara nakışlı şu.
Evet o erkeği hocam.
Evet, çok iri yapılı duruyor ama çok tatlı duruyor. Bu biraz daha iri herhalde.
Bu da iri evet hocam.
Of of, çok güzel maşallah. E, evet, çakalın tam dev sistemi.
Bu da dev Carlos hocam.
Suluk kadar boyu var arkadaşlar. Suluğu biliyorsunuz bu beş litre mi oluyor?
Evet hocam.
beş litre sulukla yan yana geldiğinde bir parmak belki suluktan kısadır. Geri kalan aynı boyda gibi geliyor. Böyle şeyler yan yana göremezsiniz arkadaşlar. Çünkü sağ tarafta kara Hollandalılarla yan yana çok güzel bir görsel şölen oluşturdu. Kırmızı Hollandalıları Eymen beslerken bir kısa bir çekeceğim de.
Evet. Maşallah. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Adam sistemi oturtmuş. Biz kendi kendimize güvercin besliyoruz, ayağa çekiyoruz. Böyle bir yere gelince moralimiz bozuluyor. Niye? Çünkü şuradaki emeği gördükten sonra bu işi bırakalım istiyoruz. Çünkü bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Şuna bak. Yapılan masrafa bak. Profil cennet. Tam da oluklu saç cenneti. Ben iki tane tahtayı yan yana koyduğum zaman çok yoruldum zannediyorum. Şuraya bak. Oteller zinciri. Apart otel yapmış. Sahil kenarına motel yapmış ya. Hiçbirinin birbiriyle alakası yok.
Hocam benim sandık dizme stilime dar olsun diyorlardı.
Evet.
Burada seri bir şekilde yavru alıyor benim amcamın oğlu. Sandık araları dar mı?
Ya niye karşı karşıya bakmıyor? Baksana.
Ama sandık sayısı fazla.
Anladım.
Ayrıyeten karşıda bölmeleri var bakın.
Evet. Orada da bakıyor.
Görüyor musunuz hocam?
İstanbullular var. Bak İspir var.
Ora karantina.
Karantina kümesi. Herhangi bir sıkıntı yaşayan oraya geçiyor.
Yani.
Arkadaşlar dikkat ederseniz İspir, A, ondan sonra Hollandalı nakışlı cennetine düşmüş.
Ya burada şimdi amcamın oğlu, hani ben İstanbul Kırkgörü'yü tek nesil beslemek istiyorum ya.
Evet.
Amcamın oğlu da burada işte A, fitilli, kara nakışlı, Hollanda bu tür tarz kuşları seviyor. Sadece bu tarz. Mesela şurada alaca kuş yok mesela. Alaca var mı?
Yok.
Yani şu çitlerin içinde alaca yok.
Evet.
Sarı alacılar var. Saraynalı nesli zaten bunlarda.
Evet. Evet. Anladım.
Onun haricinde yok.
Böyle yapsam gelir mi bana? Beni tanımıyorlar. Seni tanıyorlar ya ama.
Kuşlar arkanızda mı hocam?
Onlar mı bunlar mı?
Bunlar bunlar.
Onlar beni tanımıyor. Seni tanıyor. Arkadaşlar bakmıyorum.
Tamam sallamayın, o durur.
Hareket etmiyorum. Aramızda bir güven oluşturalım. Güven oyu. Kendisine zarar vermeyeceğimi anlasın ki. Ondan sonra biliyorsun kaplan gibi kuşlara sıçraya sıçraya artık korkutuyoruz. Evet. Yavaş yavaş alıştı değil mi?
Evet hocam.
Ama çok güzel bir rengi var arkadaşlar. Yandan bakıyorum da gerçekten kırmızı Hollandalı olayını çözmüş burada Sarı İbo. İsme bak ya, sarı Hollandalı Sarı İbo, kırmızı Hollandalı Sarı İbo, kara Hollandalı Sarı İbo. Rengarenk. Ortam gökkuşağına döndü. Hadi bakalım. Arkadaşlar bizim burada zaman çok hızlı geçiyor. Biz isterseniz üçüncü kümese gidelim. Hemen. Hammalistan'a gidelim bakalım.
Hocam bir de burada kuş uçurma olasılığı o kadar yüksek ki yani şimdi şöyle bir bakın.
Etrafa bakıyoruz.
Burada da Eymen'in muhabbet kuşları var hocam.
Ha, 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 onu. Eymen şu muhabbet kuşlarıyla ilgili senden biraz bilgi alalım yani. Çünkü ben muhabbet kuşu işine girecektim. Ondan dolayı biraz sıkıntı oldu. Ben çünkü bakamadım. Onunla ayrıca ilgilenmek gerekiyor. Bu dolap ne işe yarıyor? Öncelikle bir onu merak ettim.
Sağlık burada ilaçlar var.
İlaçlar, ha, ecza dolabı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama Eymen'in burada muhabbet kuşları var. Nereden aldın? Üretebiliyor musun? Önce onu öğreneyim.
Bunların hepsi hediye geldi.
Hediye geldi. Evet.
Şunları akşamleyin sattım. Büyük ihtimalle evet yarın götürecek.
Sattın. Kaça sattın sen?
yüz, yüz yirmi.
Biz de öğrenek. yüz yirmi. Kafes dahil mi?
Evet.
Evet. O zaman
Aslında ucuz da kuş piyasası yok. Şimdi Eymen bunları satmış, yerine bunların daha tepeli olan jumbolarını almış.
evet.
O yüzden satmış Eymen.
Yoksa o da bu sektöre girmiş yani.
Evet.
Çok iyi. O zaman biz hemen hammalların yanına geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güneş ışıklarının vurduğu hammallara bakın. Burada nereden baksanız beş metreye iki metre, on metrekare bir yer. İçeriye yavaşça girelim. Bugün gerçekten Osmaniye kuşa doyacak diyordum. YouTube kuşa doyacak bugün. Şöyle bakalım. Hammalları bile çok güzel ya. İri yapılı, yüksek kuş.
O ortadaki bak alaca kuyruğu beyaz hocam.
Evet.
Çakmaklı alaca.
Evet.
Çakmaklı alaca nesli az olan bir kuş.
Evet.
Şöyle burada da zaten genelde hep mesela şu keşbirle bir çakmaklılardan biri çift. Bak burada bir tane çift var yani hammal.
Burada çit var. Evet. Yumurt. Şu kanat uçlarının beyaz olanı çok tatlı duruyor ya.
Abraj.
Abraj mı deniliyor ona?
Evet hocam, abraj deniliyor.
Bak yeni bir şey daha öğrendim.
Bu fitilli kırması bir kuş yani. Ha, fitiliden çıkan bir kuş.
Evet.
Biraz önceki içerideki beyaz fitilliyi gördük ya.
Evet.
O, o tür kuşlardan çıkan abraj.
Evet.
Nadir bulunan bir kuş.
Şu ön tarafta kırmızı var bir tane, kanatlarının şey var.
Kırmızı macar dişi.
Kırmızı macar değil mi?
Yan tarafındaki erkek. Onlar hamal olarak kullanıyor yine amcamın oğlu.
Evet. Vallahi bizde kullandığımız hani kuşlara bakarsan adam bulunmayan kuşları bile hamal yapmış yani.
Çakmaklar nadir bulunuyor. Mesela bak karşıda bir tanesi kazığın üzerinde.
Sarı olan mı?
Yo yo kazığın üzerinde yatmış ya.
Ha şu şu evet evet evet.
Çakmaklı kuyruğu beyaz mesela o hayvan.
Evet. Çakmaklı kuyruğu beyaz. Kuyruğu beyaz özel ve değerli bir kuş değil mi?
Evet hocam. Evet. Yani çakmaklı da tabii çakmaklı da nadir bulunan bir kuş.
Ama hamal olarak bakılıyor.
Piyasada çok fazla olmayan bir kuş.
Maşallah yine. Yani burada da şaşkınlığımı gizlemek gizleyemiyorum.
O
Bakın arkadaşlar. Burası da gördüğünüz gibi her yer dolu sandık. Canı sıkıldıkça sandık almış. Sandık fabrikası.
sandık çok evet.
Profil. Evet. Marangozluk yapmıyor değil mi?
Yok hocam.
Ama yine de alıyor.
Buradaki sıkıntı şu. Daha öncesinden bunlar yoktu. Büyük bir fırtına olmuştu, hatırlıyor musunuz hocam?
Evet.
O büyük fırtına.
Çatılar uçmuştu.
Çatılar uçmuştu.
Evet.
Amcamın oğlunun da kümesi uçmuştu.
Çat. Oo, çok kötü.
Kümesi uçtuktan sonra uçulu bırakacaktı. Biz izin vermedik.
Anladım.
Yani devam et dedik. Sonuçta o kadar çok emek verdi ki yani.
Emek verdi. Evet.
Aynen devam et dedik.
Maşallah diyoruz ve yavaş yavaş arkadaşlar isterseniz videoyu Eymen'le bitirelim. Çünkü deminden beri ben kuşa doymadım da doymaya çalışıyorum.
Gel hocam.
Hani ben doydum, gözlerim doymadı. Videonun kapanışını birlikte yapalım.